Fresh'te yakın geçiyor. Bayağı bir yakın geçtiler ki hatta beraber durdular. Yan yana durdular. Sevgili Tuna. Yine o bölge ultisiyle 162'siyle kek dedim ama Coffin o kesip onu çekmeyi başardı.
Coffin hızlıca takım arkadaşlarının yanına ilerlemeye başladı. Frozen orada Solkay'ı düşüren isim Coffin. Pencereden sarktı orada.
Takım arkadaşının finish hamlesinden hemen hızlı bir şekilde engelledi o bölgede.
Ama Coffin'i bırakmadılar. Ama şu görüntüde en azından oyun alanına kayıp vermeyeceğiz gibi gözüküyor. Bu arada Ersin Yekin Spron'u düşürmeye başaran isim de hızlıca kill skorunu da çekti Ersin. Şimdi o bölgede Machine'le birlikte hasar alan oyuncular Ersin Yekin Fury ekibinde. Daphne'nin melekleri de oyun alanının içerisine girmek için şimdi mücadele veriyorlar. Orka Ersin'i düşürmeyi başardı. Lutz'ın vuruşlarıyla Flexible Knocks durumda. Yunus knocklanan isim Lutz Yunus'un kill skorunu çekti. Flexible'ın kill skorunu almayı başardı. Travel'ın Frozen'ı düşüren isim Kofi'nin vuruşlarıyla Ersin Yekin oyun alanına veda ederken Travel'ın Frozen'ı bitiren darbeyi vurdu.
Ve Machine bu arada ayakta kalan son isim. Onun da yakınlarında Solkay var. Solkay'dan gelen yanıcı oldu o bölgeye doğru. Son üzerine Karkanaytlar geliyor. Machine o neydi güzel bir şekilde dojladı diyecektim ama Solkay'ın son neydi ve o kill skorunu almayı başardı. Bu erken kayıp sıkıntı oluşacak sevgili Tuna. Puan tablolarında neler olacak acaba?
Evet, yani bu kayıplar bakalım puan tablosunu çok ciddi bir şekilde etkileyeceği kesin ama hala sonuçlar belli değil. Solus'un kill skorları vardı orada. Kör cerrahı bitiren darbelerini vurdu.
O bölgeye doğru ilerleyişine devam ediyor. 2'den gelen 6x sprey var o bölgeye doğru.
Son 10 takım 28 oyuncu.
Forza ekranlarımızdaki isim Lucas Dreams ekibinde Nothing'i gördü. Şimdi karşısında Blaze oyuncusu Nothing o bölgede sislerin içerisinde kitini basmaya devam ediyor. Bir yandan da oyun alanı darbeleri geliyor Nothing'e. Nothing'in hızlı bir şekilde oyun alanının içerisine süzülmesi gerekiyor. Fakat önündeki ekipler onun girmesine izin vermeyecek derken uzaklardan Forza'nın vuruşları geldi.
Senin cümlenin bitmesine müsaade bile etmediler sevgili Dino. Yani cümleni bitirmediler, hemen hızlı bir şekilde <laughs> o kez.
Yani şu an cümlemi bitirmediler. Bir yandan da puanlamayı şöyle bir yandan kafamda toparlamaya çalışıyorum.
Yok yok, yapma yapma yapma.
Çok enteresan şeyler var. Yani artık gerçekten beynim yandı. Bakıyorum sıralama çok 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 enteresan olacak. Çok enteresan olacak.
Yani ben şu an sıralamayı cidden merak ediyorum.
Kimin galip gelebileceğini mümkün değil tahmin edemeyeceğiz ya. Yani yok.
Hani merakımda kalsın diyeceğim. Çünkü öğrenmek istiyorum.
Ya maç bir an önce bitse de öğrensek durumuna geldik herhalde. Ya harika bir etkinlik. Muhteşem bir etkinlik ve muhteşem bir final. Wild şimdi uzaklarda Forza'nın üstüne oynamaya başladı. Alanda darbelerini vuruyor Forza'ya. Wild da vuruyor derken Selim orada Coffin'i düşürdü. Wild da Forza'nın knock'ını almaya başaran isim. Şimdi kill skorunu çekmeye çalışacak Wild. DPC ile darbelerini 26-26 o darbeleri vuruyor. Wild sonunda Forza'nın kill skorunu aldı. Peace'de Wild'ı düşüren, o bitiren darbeyi vurdu. Jetkill'in de kill skoru var. Ironside Solus'u düşürmeyi başaran isim. Razy orada Tekno Genç'in akladı. Enjoy Solus'u bitiren darbeyi vurdu. Nakalan'ın naklandığı durumlara geldik. Naklanan oyuncunun kill skorunu alamazlarsa hemen başka bir oyuncu o kill skorunu çekmeyi başarıyor. Yani Erangel haritası çok karıştı. Her taraftan silah sesleri gelmeye başladı. Takımlar oyun alanının içerisinde yer tutmak için ciddi mücadele veriyorlar. Güzel bir nade denemesi gelecek mi orada? Meko ve Discrimin olduğu bölgeye doğru bir nade denedi. İkinci nade'ini de attı.
Belki bir son ne etkili olabilir. Ne dedim yine kayanın olduğu bölgeye doğru. Bu arada farklı bir finish geldi o bölgede. Stroke ölüme gitti diyebilirim.
Yani Stroke orada merminin üstüne koştu net.
Yani bitmek için ilerledi resmen. Ve 4 takım 14 oyuncu. Oyun alanında mücadele eden Surreal, Daphne'nin Melekleri, Özfoot ve Aura Super Squad ekipleri. Özfoot ve Aura Super Squad ekibi 3 kişi olarak oyuna devam ederken Surreal ve Daphne'nin Melekleri 4 kişi olarak eksiksiz bir şekilde oyuna devam ediyorlar. Peace'ten şimdi o bölgede Aura Super Squad oyuncuların üstüne gelen denemeler var, atış denemeleri var. Bu arada oyun alanı içerisinde şu anda Surreal ve Özfoot ekibinin çok yüksek kill skorları var. Arkon düşürmeyi başardı. Meku'nun da neydi var? Coffin Daphne'yi nakladı. Meku, Solkay Arkon'un kill skorunu çekti. Meku'nun neydi? Peace'i bitirdi.
Nate'ler biraz konuştu sanki sevgili Tuna.
Çok enteresan şeyler izliyoruz.
Daphne'nin melekleri. Onlar da yine birincilik savaşı içerisinde sevgili Tuna. Bakalım neler olacak. Ben puan tablosunu şimdiden cidden merak ediyorum.
Yani her şey olabilir. Ben bıraktım artık. Tahmin etmeyeceğim. Sonuçları bekleyeceğiz. Sonuçların gelmesini bekleyeceğiz. Özfoot ekibinde Lutz kaybettikten sonra Deadside, Coffin ve Solkay üçlüsü olarak oyuna devam ediyorlar. Selim şimdi uzaklardan Solkay'ın olduğu o ağacı denemeleri var. Atışları başarılı değildi. Daphne'nin Melekleri oyun alanı içerisinde yer tutan tek takım şimdi o bölgeye giriş yapan Aura Super Squad ekibi oyuncularını görebiliyoruz. Haricinde Özfoot ve Surreal oyuncuları oyun alanının dışarısındalar hala. Alan içerisine giriş yapmadılar. Enjoy'u görüyorum. Özfoot oyuncuların olduğu bölgeye bakıyor. Deadsite'ın yerini biliyor. Şimdi Coffin'i gördü. Hasarını verdi ama nakını alamadı Enjoy. Hemen üstünde yer alan Aura Super Squad oyuncuları var. Enjoy oradaki aracın üstüne de denemelerini yaptı ama ondan da başarı çıkmadı. O atışlardan da herhangi bir başarı gelmedi. Jetkill'in nade denemeleri var. Herkes oyun alanının içerisine girebilmek için mücadele veriyor şu anda.
Ne Deadside tarafından knocklandı. Selim hemen ona yakın durumda. Hızlı bir şekilde takım arkadaşını kaldırabilir. Coffin bu arada Meku'yu knocklamayı başardı uzaklardan. Karşılığını belki de Siki'yi knocklayarak alacak. Ama üst kısımlardan Discrim'den gelen zannedersem o bölgeden bir mini 14 atışı mı var yoksa Ruder'dan mı? Aynen öyle. Discrim'den gelen ve Coffin'den knocklanmayı başardı.
Scream oyun alanına girmeye çalışacak tekrar. Alan ortasına doğru ilerlemeye çalışacak şimdi.
Alan ortasında orada Coffin'i gördüler. Scream'in vuruşları Coffin'in kill skorunu çekmeyi başardı. Enjoy da Solkay'ı bitiren darbeyi vurdu. Selim şimdi o bölgede bekliyor. Daphne bu arada Meku'yu düşürmeyi başardı. Hızlıca The Scream'in de üstüne oynamayı deneyecek. Daphne sürekli açı arıyor o bölge içerisinde kendisine. Jetkil de şimdi oyun alanına girmeye çalışan son Surreal oyuncusu hızlı bir şekilde o bölgede yerini alacaktı ki Ruder onu bitiren darbeyi vurdu. Selim şimdi onun üzerine oynadı. Siki o bölgede nakını alan isim.
Rudur'un üzerine doğru da bu arada.
Bütün oyun alanı
Güzel bir net gitti bu arada düşürmenin neydi? Daphne'yi nakmayı başardı. Selim üzerine doğru oynuyordu ki. Son kill skoru Travalan'dan geldi.
son darbe.
You were fine all this time, I was inside out. Put my heart in your hands till it came back round. Didn't think that you're falling so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks away too.